Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ileyk ve ufevvidu umurana ileyk. İnneke basirun bil ibad. İnnallâhe basirun bil ibad. <clears throat> Evet, e, bugün mealde de biraz aslında sohbet yaptığımız için inşallah fazla uzatmamaya çalışacağım. Ee, şöyle bir iki meseleyi hatırlayalım. Ee, geçen hafta bu Siyer kampındaki, Siyer ribatındaki e, Siyer'i ne için öğrenmemiz gerektiğiyle alakalı ayetleri de başlamıştık. Orada iki ayeti işlemiştik. Şimdi oradan devam edeceğiz ama oradan devam etmeden önce sizinle paylaşmak istediğim önemli bir e, husus var yine. Onu paylaştıktan sonra imkan nispetinde buradan devam edelim. Şimdi <clears throat> e, nifak meselesi bizim e, gündemimizden aslında hiç çıkmaması gereken bir mevzu. Nifak. Nifak, münafıklık. Yani içi başka, dışı başka olma durumu. Şimdi nifak malum e, Müslümanların Müslümanları ilgilendiren bir şey. Yani Müslümanların düşeceği bir çukur diyelim. Müslümanların düşeceği bir tehlike. Yani kafirler için münafıklık yok. Yani kafirler zaten kafir. İnkar ediyorlar ve çizgileri net. E, dolayısıyla da e, onlar için yani kafirin münafık olması diye bir şey yok. Yani kafir kafirdir. Cephesi bellidir. Mesajı bellidir. Duruşu bellidir. İnkarı açıktır. Ve Müslümanlar da onu kafir olarak bilirler. Yani ama münafıklık <clears throat> Müslümanın Allah muhafaza düşebileceği bir durumdur. Onun için sahabi efendilerimiz e, münafıklık hususunda çok hassastılar. Bizim maalesef bizde olmayan, yani bu özellikle şu bizim dönemimizde, bu asrımızda Müslümanlarda hani böyle münafıklık tehlikesi gibi bir tehlike biz biz pek hissetmiyoruz. Yani biz iman ettik. İman ettikten sonra da artık La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, işte e, münafıklık tekrar bizim gündemimize hani giremeyecekmiş gibi, giremezmiş gibi bir yaklaşımla bakıyoruz meseleye. Sahabe böyle değildi. E, bunun üzerinde biraz belki durmak lazım. E, sahabeden hatta e, Hanzala hadisesini bir hatırlayalım. Bildiğimiz bir mevzu ama bugün belki bir e, farklı bir e, noktaya da belki e, düşünerek tekrar meseleyi anlamaya çalışacağız. Hanzala radıyallahu anh önemli bir sahabe, büyük bir sahabe. Ee, yani meseleyi biliyorsunuz belki ama bir hatırlatmakta fayda var. Bir gün Hanzala münafık oldu diyor. Hanzala radıyallahu anh böyle biraz morali bozuk, üzgün, sinirli <clears throat> bir şekilde Medine'de dolaşırken Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh görüyor. Diyor ki Hanzala ne böyle üzgünsün? O da düşünceli bir şekilde diyor ki Hanzala münafık oldu diyor. Hazreti Ebu Bekir diyor ki Hanzala olur mu diyor. Ne biçim söz diyor. Hanzala münafık olur mu diyor. Sen münafık olur musun? Olur, olur mu böyle bir şey? Diyor. Ve Hanzala radıyallahu anh diyor ki ben diyor e, ben diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında iken veya işte taat-ı ibadet üzere iken e, bir başka oluyorum. Yani sanki cenneti görüyormuş gibi, cehennemi görüyormuş gibi e, ahireti de çok daha farklı bir yakin üzere e, bir haleti ruhiyede oluyorum. Ama ne zaman ki işime, eşime, işte dünyalık e, uğraşlara, meşgallere daldığım zaman o hali bulamıyorum kendimde diyor. Bu diyor nifak değil mi? Yani bu bir böyle bir böyle olma durumu değil mi yani? Her halim benim o her zamanki e, olmak istediğim hal gibi değil diyor. <clears throat> Tabi Hazreti Ebubekir radıyallahu anh <clears throat> da ya olur mu böyle sen boş konuşuyorsun bana falan demiyor. Diyor ki ya Hanzala diyor eğer bu nifaksa diyor bende de var diyor. Ben de böyleyim diyor. Biz de böyleyiz diyor yani. Bizim de diyor her halimiz diyor e, o dediğin gibi dolu dolu tam böyle cenneti cehennemi görüyormuş gibi bir imanda olmuyor diyor. Biz de diyor işte dünyada diyor. Bizde de aynısı durum var. O zaman diyor gel bunu Efendimiz'e soralım bir cevap alalım. Ve gidiyorlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da bunlara diyor ki hatta hadiste sa'a sa'a diyor. Yani bir saat öyle bir saat öyle. Yani siz diyor bazen öyle olursunuz bazen böyle olursunuz. Bu normal diyor. Hatta eğer siz diyor her zaman diyor benim yanımdaki gibi olsaydınız o zaman diyor Medine'de meleklerle musafaha ederdiniz. Yani melekleşirdiniz diyor. Melekleri görürdünüz. Yani yani bu mümkün değil insan için. İnsan hata da eder. İnsan bazen gaflete düşer. İnsanın her anı bir olmaz. Bazen böyle doruk dönemler, noktalar yaşar. Bazen aşağı iner. Yani bu bir nevi e, yüzmede insanın suyun üzerinde nasıl mesela duruyor? Biraz böyle çıkıyor, nefes alıyor. Sonra geri suyun altında durabiliyor. E, tekrar böyle suya çıkıyor, nefes alıyor. Öyle bir şekilde suyun üzerinde duruyor. Yani mücadele etmesi gerekiyor ki suyun onu alta çekmemesi için. Yani kendini bıraktığı zaman Su insana yere doğru çekiyor, dibe doğru. Bu söz konusu olduğu zaman bir şeyler yapmak lazım, hareket etmek lazım, çırpınmak lazım, belli hareketler yapmak lazım ki suyun üzerinde durasın. Ve bu böyle devam ediyor. Yani normal durumda da insan yüzerken bu hareketleri yapa yapa suyun üzerinde kalabiliyor ve yüzebiliyor. Şimdi e, oradaki Efendimizin o bir saat öyle, bir saat öyle, yani bir dönem öyle, bir dönem böyle olur meselesi de bir nevi bu e, suyun üzerinde boğulmama adına gayret eden bir insanın durumuna benziyor. Yani nasıl, işte onun için diyor siz diyor Allah'ı zikretmeyi, salih amelleri elinizi çoğaltın manasında da onlara bu noktada e, o halleri tekrar tekrar yaşama adına hayatlarında bunları çoğaltmalarını söylüyor. Şimdi bu işte bizim salih amellerimiz. Yani sahabe Efendimizin yanına gittiği zaman, onun nasihatini dinlediği zaman, işte e, salih ameller, ibadetler bunlarla uğraştıkça ne oluyordu? Kendilerini bu manada e, şey yapıyorlardı. O nefes alıyorlardı. Yani e, batmamak için, boğulmamak için nefes alıyorlardı. E, biz de işte bizim için de devamlı bu hayatta buluğ çağına erdikten vefat edeceğimize kadar imtihan sürecinin tamamında bir boğulma tehlikesini yaşayan suyun üzerindeki bir insan gibiyiz aslında. Yani devamlı biz boğulmayla karşı karşıyayız ve bunun için devamlı nefes almak zorundayız. Nefes almak için hareket yapmak zorundayız. Nefes almak için mücadele vermek zorundayız. İşte bu küfür, nifak e, bataklığı hepimizde bu manada var. Bu tehlike. Bunun için salih amellerimiz, ibadetlerimiz, tefekkürümüz, tezekkürümüz, zikrimiz, şükrümüz, işte sohbet halkalarında bulunmamız, buna benzer e, nefes aldıracak, bizi tekrar Allah'ı, ahireti, e, hesabı düşündürecek, hatırlattıracak işleri hayatımızda o nispette çoğaltmamız lazım ki dengeli bir şekilde götür, götürebilelim. Yani suyun üzerinde kalabilelim, e, boğulmayalım. İşte bunun için hepimiz bu manada e, bu salih amellerimizi, yani şöyle düşünmeyeceğiz. Biz ya yapsak ne olur, yapmasak ne olur? Yapmasak da olabilir. Değil yani. Günlük beş vakit namaz bu manada çok önemli işte. Beş vakit namaz işin omurgası ve her beş vakitte, o her vakit namazında biz bir nefes alıyoruz. Tekrar Allah-u Teala'yı hatırlıyoruz. Tekrar bir e, suyun üzerine, suyun çekmesine karşı bir reaksiyon gösteriyoruz. Yoksa dünya bizi çekiyor. İnnen nefse le emmâratun bisû diyor Allah-u Teala. Nefis kötülüğü emreder diyor. Şeytan yine <clears throat> Sizin e, onları göremeyeceğiniz yerden o ve kabilesi sizi görür diyor. İşte şeytanınla alakalı birçok aduvun mubin, apaçık bir düşman. İşte babaların, anne babanızı cennetten çıkardığı gibi sizi de işte şöyle yapmasın. Buna benzer birçok ayetler var. Yani o tehlike bizde e, canlı durması lazım. İşte sahabe meseleye böyle bakıyordu. Onun için münafıklıktan acayip bir şekilde korkuyorlardı. Onun için e, yine mesela Hazreti Ömer radıyallahu anh hatırlayalım. Hanzala, e, Hanzala değil bu sefer Ebu Huzeyfe radıyallahu anh münafıkların listesi vardı onda. E, o Medine'de birisi vefat ettiği zaman, hatta şunu da söyleyeyim. Münafıkun suresi dördüncü ayette, hemen onu bir açayım size de oradan direkt okuyayım. Çok bugün müydü Allahu alem okudum. Çok dehşet yani insan şok oluyor. Allahu Teala hatta bugün şeyde paylaşmıştım WhatsApp'ta. Allahu Teala diyor ki Münafıkun suresi dörtte onları gördüğün zaman kalıpları hoşuna gider. Konuşurlarsa sözlerini dinlersin. Onlar sanki duvara dayanmış kütükler gibidir. Her gürültüyü kendi aleyhine sanırlar. Düşman onlardır. Onlardan sakın. Allah onların canlarını alsın. Nasıl bu hale geliyorlar? Bu ayet değil. Başka bir ayet daha vardı. Yani başka bir ayette daha geçiyor da dokuzda mıydı? Bir saniye. Hmm. Münafıkun dokuz. Neyse o ayeti bulamadım. Ama ayette e, dikkatimi çeken ve beni ürperten mesele Allah-u Teala diyor ki sen onları tanımazsın diyor. Yani Medine'de münafıkların olduğunu bahsediyor. İşte e, Bedevilerden, münafıklardan bahsediyor ayette. Medine halkından da münafık olanların olduğunu söylüyor. Ve sen onları tanımazsın diyor. Onları Allah tanır diyor. Yani bu acayip dehşet bir şey. E, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bile tanıyamayacağı münafıklık. Acayip bir şey. Yani hatta başka ayetlerde onların sözlerinden şey yaparsın diyor. Münafıklarla alakalı ayetlerde onların e, özellikleri var. Yani işte bu tehlikeden dolayı Hazreti Ömer e, de mesela Ebu Huzeyfe'de işte Medine'deki münafıkların listesi vardı. Efendimiz ona bir vesileyle vermişti. Ne zaman bir cenaze olsa E, Hazreti Ömer eğer Ebu Huzeyfe Medine'deyse o kişinin cenazesine Ebu Huzeyfe katılıp katılmadığına bakıyordu. Eğer Ebu Huzeyfe katılmıyorsa Medine'de ama cenazeye katılmıyorsa anlıyordu ki bu münafık. Hazreti Ömer de katılmıyordu. Eğer Hazreti Huzeyfe katılıyorsa o da katılıyordu. Bir gün yine birisi vefat etti ve baktı Hazreti Huzeyfe katılmadı cenazeye. <clears throat> Hazreti Ömer şok oldu tabii. Hazreti Ömer onun münafık olduğunu hiç düşünmüyordu. Ee, sonra gitti Huzeyfe'ye, e, dedi ki Ebu Huzeyfe, Allah için söyle dedi, ben de var mıyım o listede dedi. Yani bu gerçekten çok acayip bir şey. Hazreti Ömer gibi bir insan, cennetle müjdelenmiş, Hulefai Raşidin bir insan bu soruyu sorabildi Ebu Huzeyfe'ye. Gerçekten işte Resulullah'a da Allah-u Teala ayette bulamadığım inşallah e, sonra bulmaya çalışayım. Ayette dediği sen onları tanıyamazsın, onları ben tanırım dediği Allah-u Teala'nın o öyle bir tehlikeyle karşı karşıyayız biz. Yani Hazreti Ömer'in bile tanıyamadığı e, bir nifak durumu. Bu gerçekten şöyle bir düşündüğümüz zaman e, bizi böyle tir tir titretmeli aslında. Yani bizim imanımız nerede? Bakmak lazım. Yani gerçekten bu noktada çok dua etmek lazım. E, münafıkların alametleri var tabii. İşte konuştukları zaman yalan söylerler. Söz verdiklerinde sözünde durmazlar. Emanete ihanet ederler. Tartıştıklarında aşırı tartışırlar. Tartışmayı ileriye götürürler. Düşmanlıkta, kinde haddi aşar bir vaziyette bulunurlar. İşte onlar namazlara kalktıkları zaman üşenerek kalkarlar. Böyle özellikle riskli durumlarda kaçarlar. Böyle kendilerini ele veren şeyleri var. Onun için sahabe bunlardan biraz rahatladı. Yani namaza böyle zorla mı kalkıyor? Ee, orada mesela sahabe için kendine bir şeydi bu. Bir sinyaldi yani. Eğer zorlanıyorsa kendilerine şey yapıyorlardı. İşte bu manada biz de bu münafıkların sıfatlarıyla alakalı bazı sıfatlar ve bir tanesi bile bizde gözüküyorsa gerçekten o alanda düşünmemiz lazım. Bir muhasebe etmemiz lazım. Biz bunun neresindeyiz dememiz lazım. Özellikle yalan meselesi, konuştuğu zaman yalan söyler, sözünde durmaz. Yani bu ufak tefek sözleri de deyip geçmemek lazım. Söz sözdür, ufağı da büyüğü de e, ciddisi biddisi diye bir şey yok. Söz söz verdiysek sözümüzde durmama adına, yalan söyleme adına, emanete riayet etme adına gerçekten bu hususlar veya düşmanlıkta aşırı gitme adına mesela kin tutma, yani Müslüman kin tutmamalı. Yani bir Müslüman hata edebilir, onu affetmek lazım. Efendimiz Allah-u Teala da affetmeyi bu manada özellikle teşvik ediyor, tavsiye ediyor. Bu tür işte sahabe böyle durumlarda en azından kendisine bakıyordu. Ee, ama bu sahabede böyle önemli bir şeydi. Hasan-ı Basri radıyallahu anh diyor ki ben diyor sahabeden yirmi küsür mü? Hazreti Ayşe mesela var, başkaları var. Ee, Sahabeden bu kadar insan gördüm diyor, münafıklığı hususunda kendi kendine soruyorlardı. Yani ben münafık mıyım sorusunu kendilerine sorabiliyorlardı. Hatta işte Hasan-ı Basri diyor ki eğer bir insan kendi münafıklığını sorgulamıyorsa onda münafıklıktan bir şey vardır diyor. Çok acayip bir şey. Yani devamlı bu bizi sorgulamamız lazım. Senin münafıklık var mı? Sorusunu kendi kendime, kendi kendimize sormamız lazım ki buna karşı uyanık olabilelim. Sahabede işte bu mesele böyle e, acayip bir durumdaydı. Yani acayip bir yoğunlukta gündemlerinde e, devamlı e, o tehlikeye karşı böyle uyanık bir durumdalardı. Nifak gerçekten Allah muhafaza çok sinsi, çok e, acayip bir şekilde girebiliyor. Allah Allah Teala sen onları tanımazsın dediğine göre, Hazreti Ömer'in işte o örnekte tanıyamadığına göre bu demek ki acayip bir şey. Allah cümlemizi muhafaza buyursun. Ee, imanı gerçekten çok iyi bir şekilde içselleştirmek lazım. Rabbimize tevhid hakikati üzere, tevhid akidesi üzere e, tam manasıyla iman etmek ve bunu devamlı böyle e, bunu muhafaza etmek, bu hususta olabilecek sıkıntılara karşı devamlı uyanık olmak e, zorundayız. Allah cümlemizi muhafaza buyursun. Şimdi tabii ben böyle biraz değinirim bu meseleye dedim ama bu meseleye de biraz epey değinmiş olduk. Bu şeylere girmeyelim o zaman. Ee, bizim asıl işlemek istediğimiz meselelere de girmeyelim. Onu inşallah bir dahaki hafta e, devam ederiz. Zannediyorum ki bugün de bu nifak meselesini, mealde de e, Allah-u Teala'nın yakınlığı meselesini, bu iki mesajı, bu iki hakikati hepimiz kendi nefislerimizle, kendi adımıza, kendi adlarımıza e, düşünürsek, bu hususta kendilerimizi muhafaza, e, muhasebeye çekersek inşallah <clears throat> önemli bir iş yapmış oluruz. Allah cümlemizi muhafaza buyursun. Gerçekten Rabbimizin bize ne kadar yakın olduğunun farkında olan e, ihsan derecesinde e, biz onu göremiyorsak da o bizi görüyor e, olduğunun bilincinde bunu bir iman haline getirmiş ve hayatında bunu gerçekten yaşayabilen kullarından eylesin ve nifaktan, şirkten, küfürden, hasetten, gıybetten ve bütün kalbi hastalıklardan bizleri muhafaza buyursun. Rabbim cümlemizin ima, imanı bizlere sevdirsin ve kalplerimizin süsü eylesin. Her türlü e, Fahşadan, münkerden de bizi uzak etsin. Onları bize çirkin göstersin. Kötülüklerle bizim aramızda doğularla batılar kadar mesafe koysun. Rızasından ayırmasın inşallah. Şimdi duamızı da yapalım. Ondan sonra serbest konuşmaya devam edebiliriz. Evet. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin, ya İlahel alemin. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den, hatırlamaya çalıştığımız bu hakikatlerden, bunu inşallah salih amel olarak kabul etmen durumunda bundan hasıl olacak da sevabı, öncelikle Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Daha sonra Hazreti Adem ile Efendimiz arasında gelmiş geçmiş ne kadar Peygamber-i İzam Efendilerimiz varsa onların da ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Daha sonra sahabe-i güzin Efendilerimizin, Ezvacı Tahirat'ın, Ehl-i Beyt-i Mustafa'nın, tabi'in, tebe-i tabi'inin, sülahanın, evliyanın, şühedanın, ulemanın ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Üzerlerimizde hakları olan ulemanın, alimlerin, büyüklerimizin de geçmişlerinin ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ve tüm bizim akrabayı talukattan ahirete irtihal etmiş, iman üzere, tevhid üzere ahirete irtihal etmiş ne kadar mümin ve müminat varsa onların da ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ve bil umum bana da bir Fatiha yok mu diyen mümin ve müminatın da ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Bizlere de hayatımız, ömrümüz boyunca iman ve Kur'an üzere bir hayat yaşayabilmeyi, sana ihsan derecesinde, ihlas derecesinde imanı muhafaza edebilmeyi, hayatımızdan şükrü hiçbir zaman eksik etmemeyi nasibi müyesser eyle. Bizleri ehli iman, ehli İslam eyle. Bizleri, eşlerimizi, çocuk, çoluk çocuklarımızı, kıyamete kadar gelecek zürriyetimizi daima secdede, kıyamda, rükuda eyle Allah'ım. Bizleri imandan, Kur'an'dan, namazdan, oruçtan, takvadan, ihlastan ayırma. Sonumuzu hayır eyle, imanımızı bize yar eyle ve sonunda da rızanı kazanmış ve cennetine girmiş, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbet halkasına girebilmiş bahtiyarlardan cümlemizi eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.